Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba Tık Tık Ağaçkakan. Tık Tık bugün itfaiyeci olmuş. Acil durum çağrısı almış. Yangın söndürmeye gidiyor.
İmdat! İmdat! Merhaba.
Haha, merhaba. İşte itfaiyeci Tık Tık da geliyor. Harika. Küçük kuşlar yangını söndürdüler. Bu ne kadar ilginç bir itfaiye arabası. Tekerlekleri var. Ama farları yok. Burada aletler için bir bölme var. Peki hortum nerede?
Ah.
İtfaiye arabasına mıknatıslı parçalar takılabiliyor. Hop hop onları aramaya gidiyor.
<laughs>
Galiba bir şeyler bulmuş. Ve bir şey daha.
Hortum.
Hop hop hortumu takıyor. Ve bu da itfaiye arabasının merdiveni. Hey karıncalar, bu sizin değil. Tık tık karıncaları korkuttu. Onlar da kaçtılar. <laughs> Bunlar da farlar.
<laughs>
Farlar yerlerinde. Merdiven de öyle. Ve aynalar. İtfaiye arabası tamamdır. Neresi yanıyor?
Yangın! Yangın!
Tık tık, itfaiyeye haber ver.
Fiyu, fiyu, fiyu.
İtfaiyeci tık tık hortumu alıyor ve yangını söndürüyor. Ateşi söndürdün. Aferin sana. Hop hop nereye gidiyor?
<laughs> Fiyu, fiyu, fiyu.
Hop hop da itfaiyeci olmak istiyor. Kaydıraktaki yangını söndürmeye çalışacak. <laughs> Alevleri söndürdü. Hop hop, bu siren lambasını itfaiye arabasına takmalısın. Aa, karıncalar üçüncü yangını nereye götürüyorlar? Karınca yuvasına mı? Haha, nasıl yani? Karınca yuvası da mı yanıyor? İtfaiyeci kuşlar yeni bir göreve gidiyorlar. Hop hop!
Yangını söndürdüm.
Aferin küçük kuşlar.